Merhaba sevgili dostlar, Diamond Hunter Gemoloji Evreni kanalına sevgiler, saygılar. Sevgili dostlar, zümrüt kayacı en açık yeşil tonundan en koyu yeşiline kadar birçok birçok renk skalası bulunmaktadır. 7,5-8 aralığında bir sertliğe sahip, 2,63 ile 2,80 arasında bir özgül ağırlığı bulunmaktadır. Beril grubu alüminyum silikat, berilyum içeren ve rengini, yeşil ton rengini kromdan alan zümrüt taşı sevgili dostlar, enteresan nadir taşlar güzelliğinde bir taştır. Sevgili dostlar, ancak şöyle bir şey söyleyeyim ki zümrüt kayacı birçok kişinin elinde benzer taşlar, yeşimlerle, kristoprazlarla, buna benzer birçok taşla karıştırılıyor. Şimdi en açık soluk yeşil bir zümrüt sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle biraz ışık beni burada yorabilir ama demek istediğimi anlayacaksınız sevgili dostlar. Zümrüt kayaçları kök zümrüt olarak, tabii ki kristal olarak çok farklıdır. Yani camsı kristal halde bulursanız ne ala zümrütü kesin tanırsınız. Ancak kayaç halde veya şöyle izah edeyim ki sevgili dostlar, şurada olması, evet, bir tamburlu zümrüt parçası. Şimdi şöyle bir şey var tabii ki, handikaptır bu. Ben dağlarda damarlar bulmuyorum. Bunlar dere kenarları ya da deniz kenarları gibi toplama şekliyle araştırıyor ve bunları bulmaya çalışıyorum. Ve dolayısıyla arkadaşlar bir bulduğumun devamı olmayabiliyor. Bu artık şans ve kısmet. Dolayısıyla her çeşit taş bulunabiliyor sevgili dostlar. Zümrüt benzeri kristopraz şaşırtıcı derecede sadece uzman gözüyle ayrıştırılabilecek bir taştır. Ancak şöyle gördüğünüz bu bir kristoprastır. Çok bariz özelliği vardır kristoprasın. Böyle kremsi sarımsı ve kahverengimsi damar çizgileri bulunur. Safirlerin içinde benzer bu damarlar vardır. Aynı şekilde kristoprasın üstünde bunları gözlemleyebilirsiniz. Zümrütler çatlak olur ve mısır patlağı gibi patlak bu durumları olabilir. Sevgili dostlar, şimdi hemen şu güzellik arkadaşlar gerçekten sevindirici. Bu da Türkiye'den sevgili dostlar. Yurt dışından videolar için yurt dışından alınan taşları eğer satın almışsam sizlere zaten ben bunu satın aldım inanın ki derim, söylerim. Dolayısıyla arkadaşlar bu elimde gördüğünüz şu zümrütler kesinlikle ve kesinlikle deniz kenarında bulunmuştur.
Bu parça dere kenarında bulunmuştur. Enteresan, bu parçada hemen gösteriyorum. Bir arazi toprak altında bir şekilde oraya varmış bulunmuştur. Sevgili dostlar, Kristoplast'tan bahsettik, hemen yeşimden de bahsedelim. Çünkü yeşil tonu zümrüte benzer. Özellikle yani bu değil ama Osmanlı zümrütü dediğimiz işte şu parça. Bakın o kadar güzel bir yeşil tonu vardır ki arkadaşlar. Yani Osmanlı zümrütü dediğimiz bu. Şöyle göstereyim hemen. Bakın çok, evet, ışıkta çok renk vermez zaten. Çok hafif de olsa verir, evet. Ama bu bir zümrüt değil sevgili dostlar. Tam bir hakiki Osmanlı zümrütü denilen yeşim sınıfı bir zümrüt taşıdır arkadaşlar. Yani daha doğrusu beril değil, yeşimdir bu. Yani jadedir, yadadır. Evet sevgili dostlar. Şimdi yine bir başka yeşilden bahsedeyim. Yine yeşimin bir farklı formunu göstereyim size. Yeşimin çok farklı yeşil tonları ve formları vardır. Yeri gelmişken onu da değineyim. Bir serpantin. Bu da tabii tamburlu halde arkadaşlar. Serpantin açık soluk yeşilli. Yılan taşı da buna denir sevgili dostlar. Ancak ilginçtir ki rastladım başka bir taş daha var. Ona da yılan taşı diyorlar. Hayır. Esas yılan taşı ismini serpantinin üstündeki yılan desenine benzettikleri için vermiştir. O yüzden serpantine yılan taşı denir. Bunları iyi ayırmak lazım. Birçok gerçekten bilgiler literatürde bile farklı yazılıyor. O yüzden sevgili dostlar şimdi bir saniye şöyle yapıyoruz. Tekrar şunu göstermek istiyorum sevgili dostlar. Gerçekten Zümrüt Dağı ülkemizde var. Bütün hep sıklıkla söylüyorum. Evet. Neden var? Çünkü bu bir şekilde tam geldiği bölgeyi bilmiyorum ama ben bunu Türkiye sınırları içinde bulduğum için bu taş tabii ki şu anda yine kamerada başarısızım. Bu taş yine tabii ki sevgili dostlar Türkiye'den. O da gurur verici. Yani aslında ben ilk bulduğumda tabii ki bu üstü çok topaçlıydı. Ben biraz temizledim. Burası doğal halidir. Biraz şurayı tıraşladım. Çok fazla kabalar vardı. Açık sarıdan açık yeşile ve doğru koyu yeşile doğru tamamen bütün renklerini kapsıyor arkadaşlar. Zümrüt görsel olarak oluşumu genelde öyledir. Sevgili dostlar, yani Yetersiz olduğum bir konu. Hep üzülüyorum tabii ki. Size göre gözümle gördüğümü görüntü olarak da göstermek istiyorum aslında. Ne kadar başarılı oluyorum ayrı bir konu. Bu konuda beni artık maruz görün. Sizlere hep bilgi aktarmaya çalışıyorum. Evet, yeri gelmişken hemen bir, pardon, Osmanlı zümrütünü bıraktık. Bir mavi. Evet, mavi opal bulacağım. Evet, burada arkadaşlar. Mavi opal diyorum. Yeşil opal. Bayağı bu da bir opaldir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın, bir yeşil opal. Bunu da zümrüte benzetebiliriz sevgili dostlar. Çok yakın. Ama bu opaldir sevgili dostlar. Opal biliyoruz 6,5 sertliğindedir. Zaten ayrışımını aklınızda olsun. Minik bir kuarsla serttir zümrüt. 7,5-8 sertliğinde. Yeşim de aşağı yukarı eşit 7'lerdedir. Ama zümrütü kuarsla çizemeyeceksinizdir. Ben bunu denedim zaten. Çok test ettim. Zümrütü çizemezsiniz. Dolayısıyla test etmenin bir yolu yine odur. Zümrütü kuarsla çizemezseniz anlarsınız ve zaten içindeki dokudan da anlarsınız. Bir başka güzellik daha göstermek istiyorum size. O kadar çok envai çeşit yeşil taş var sevgili dostlar. İnanın bana çok var. Ben araştırdığım, incelediğim için şaşırıyorum. Yüzlerce yeşil, mavi, yüzlerce kırmızı, yüzlerce sarı. Yani her tonun çok fazla çeşitleri var. Biz standartları biliyoruz. Hemen söylüyorum, Atakamite. Eğer yazarsanız, internete araştırırsanız belki bulabilirsiniz. Atakamite bu taş arkadaşlar. İnanılmaz zirkonyum içerikli. İçinde zaten zirkon gibi birleşim parçacıkları var. Müthiş bir yeşil güzelliği var. Bunu yakından görseniz keşke. Anca bu kadar gösterebiliyorum. Atakamite. Sevgili dostlar, hemen Jade'nin ilginç ama en nadir tonulu. Mavi jade gördünüz mü sevgili dostlar? Evet, enteresan, burayı da tıraşladım. Pencere açtım. Neden? Taşları incelemek için çoğunda yapıyorum onu. Boyanmış bir taş zannettim. O kadar tatlı mavisi vardı. Tıraşlıyorum ama içinden çok hafif bir yeşillik çıkıyor. Geneli mavi. Yani gerçek bir mavi jade taşı arkadaşlar. Bunlara değmişken onları da size göstereyim dedim. Tek başına belki bir daha fırsatım olmaz göstermeye. Sevgili dostlar, zümrüt kayacını en kolay ayırabileceğiniz özellik, dediğim gibi hafif güzel yeşilini, ışığını böyle içine muhteşem şekilde toplar sevgili dostlar.
Hani diyebileceğim bunlar. Kahverengi zümrüt de olur ve zümrütler genelde kayaçların aralarında damarlar şeklinde bulunur. Kristaller halinde bulunur. Uzasın istemiyorum videom. Görüşmek üzere. Umarım yararlı olmuşumdur. Sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar. Hoşçakalın.